şeylerden bir tanesi de ana sebepleri de budur yani. Bu işi yapmamın en önemli sebeplerinden biri de budur.
Evet. E, tabii e, doğru söylüyorsun. Bir fabrikatör bile olsan bıraktığın mirası işte bu para, ev, arsa her neyse e, yenilir, yutulur, satılabilir ve harcanabilir oluyor. E, çarçur edilebiliyor ya da işte senin çocuğun o işin başına geçmeyi tercih etmeyebiliyor. Ama e, network sistemlerinde her şey e, insanın e, dokuz temel motivasyon etkeni üzerine kurulu zaten. Yani bizler, herkesin amacı para da değil bu hayatta. Yani bir de insanlar kendinde ne eksikse onu arıyor ya aslında. E, mesela beni en çok cezbeden aynı şekilde miras ve sosyal olmaktı e, network işinde. Miras bırakmada da e, mesela bir doktor diplomasını ancak hatıra olsun diye miras bırakabilir. Yani çocuğu o diplomayla doktorluk yapamaz. Ama networkmarketing işinde, Forever Living'de sen hangi kariyerdeysen, hangi gelirdeysen e, bu birinci dereceden kişiye, bu eşin de olabiliyor çünkü illa çocuğun olmak zorunda değil. E, kariyerin ve kariyerinin karşılığı olan kazanç miras kalıyor. Yani o yüzden Forever Living, yani orayı, o yüzden sonsuza kadar yaşam, sonsuza kadar sağlık, sonsuza kadar e, döngü. E, iyi bir şeyin nesiller boyu aktarılması kadar güzel bir şey de yok bence.
Zaten firma o yüzden kırk iki yıldır ayakta. Bir de böyle bir
Evet, yani bu, bir de bu hakkı atamaz, satamaz, devredemez. Yani ne bıraktıysan alacak, ne güzel, ne mutlu, ömür boyu alacak bir de.
Aynen öyle. Beni çok